Bulamadım. Bakın bunu nasıl yazıyoruz, bulamadım. Verilen söz tutulmadı. Dost diye sadık kalmadı. Bu kitabım gibi beş cilt daha baskıya hazırdır. Beş cilt. Sponsor arıyorum. Ve Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakın, bulamadım nasıl yazıyor. Verilen söz tutulmadı. Dost diye sadık kalmadı. Ben sevdim, seven olmadı. Gün geçti, dost bulamadım. Acı hayat bir gün biter. Bir gün gelin, bir gün göçer. Anlayana bir söz yeter. Sadık bir yar bulamadım. Amel ile insan göçer. Kul hakkı da af olmuyor. Ömrüm ise gelip geçer. Mahşerde kim kime derim. Mahşerde herkes kendi derdindedir. Kim kime derim. Günler yüzle alır gider. Güler yüzle alır gider. Düşünmez mahşerde çeker. Ev yer de maval kalır. Hak, hukuk bulamadı. Ecel bana görünmeden, kabir sual sorulmadan, hakkınızı helal edin. Karslı Şair Cemal Gökçe. 3. ayın 14'ü 2020'de yazmışım. Mutlaka abone olun bu kanala.